İsim ne?
Amin.
Ne?
Amin, amin. Valla dolin, amin.
<laughs>
<laughs>
Nereden geldin?
Gana.
Gana. Niye geldin buraya?
Tıp okumak için Türkiye'ye geldim. Özellikle Rize. Yani evet.
Özellikle Rize'ye. Peki nereden duydun Rize'yi?
İşte internet üzerinde yani bir sürü üniversite başvuru yaptım. 7. sırada Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi çıktı. Sonra yani seçtim çünkü Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olduğu için dedim ki illa ki bu üniversite büyük bir üniversite ve çok güzel bir üniversite olacak. O yüzden seçtim yani.
Peki Cumhurbaşkanı ismini nereden biliyordun daha önce?
İşte Gana'dayken yani haberleri takip ediyordum. İşte çok ünlü bir cumhurbaşkanı ve dünya çapında haberler yani çıkıyordu.
Peki hayallerin gerçekleşti mi?
Geldim yani gerçekleşti. Yani sevdim.
Peki.
<laughs>
<laughs> Rize'ye niye geldin diye tekrar soracağım.
Evet.
Nasıl geldin? Nasıl buldun?
İşte uçakla geldim. 6-7 saat arasında İstanbul'dan. Sonra direkt Trabzon'a gelmedim. Önce Ordu'ya gittim. Ordu'dan otobüsle Giresun, Giresun'dan Trabzon, Trabzon'dan Rize. İşte yolculuğu boyunca hep yağmurluydu. Sonra kendime sordum. Acaba yağmur memleketine mi gelmiştim yani? Sonra yani o kadar şaşırdım ki yani. Çünkü ben geldiğim yer o kadar fazla yağmur olmuyor yani.
Sizin orası yeşil mi bu kadar?
Yani bazı bölgeler yeşil oluyor. Özellikle güney taraf.
Rize'ye geldiğin zaman ilk kimle tanıştın?
İşte Rize'ye geldiğin zaman yurda girer girmez bir arkadaş geldi. İsmi Bilal. Sonra konuştuk. Benimle İngilizce muhabbet falan başladı falan. Sonra iyi tanışmıştık. Biraz biraz sonra arkadaşı geldi. Sonra arkadaş tanıştırdı. Bu benim en yakın arkadaşım.
Şu anki en yakın arkadaşınla tanıştın o zaman.
Yani Bilal'in en yakın arkadaşı.
Şu anda senin?
Yani Bilal benim arkadaşım ama onu arkadaşı tanıştırdı. Bu en yakın arkadaşım. Onun isim Bilal Şerefsiz. Yok, Metin Şerefsiz pardon.
<laughs>
Onu şey yaparız. En yakın arkadaşım onun ismi Metin Şerefsiz.
Soyadı mı şerefsiz?
Aynen. İşte ben deftere yazdım Metin Şerefsiz diye. Unutmamak için. Çünkü ilk geldiğin zaman Türk isimleri yabancı geldiği için o yüzden unutmamak için ben yazdım deftere.
Tabii o zaman da şerefsiz ne anlama geldiğini bilmiyorsun.
Bilmiyordum. Dışarıda onu görünce bağırarak Metin Şerefsiz, Metin Şerefsiz. İşte Metin Şerefsiz bağırdığı zaman yani seslendiği zaman herkes bana bakıyor, gülüyor falan. Ben de bilmiyordum. Adam da hep suratı düşüyor. Bir gün yani anlama baktım, aha şerefsiz. Yani çok şaşırdım yani. Gittim ondan özür diledim yani. Çünkü bilmiyordum yani şerefsiz ne olduğunu.
Ne kadar sürdü bu muhabbet?
Yani 2 hafta falan hep ona Metin Şerefsiz diyordum. Hatta seslenerek Metin Şerefsiz diye.
Peki şu an devam ediyor musun aynı?
Yok ya. <laughs>
<laughs> Peki Rize'de bir günün nasıl geçiyor?
Rize'de bir gün nasıl geçiyor? Güzel bir soru. Aslında okula gidiyorum. Okuldan sonra merkeze iniyorum. İşte arkadaşlarla kafede oturup bazen okey oynamak, bazen yani sohbet. Yani aşağı yukarı fazla yapmıyoruz. Yani fazla bir şey yapmıyoruz. Ama hafta sonları halı saha maç yapıyoruz. Bazen yaylara falan çıkıyoruz.
Rize'de en sevdiğin yayla hangisi?
En sevdiğim Pokut. Aynen. Ve Huse Yaylası çok seviyorum.
Salıncakta sallanıyorsun.
Aynen. Ya yani 10 numara.
Ne zaman gittin en son?
En son 4 ay oldu.
Peki gitmek istiyor musun tekrar?
Tabii ki gitmek isterim. Hatta şimdi arkadaşlar falan davet ederim. Türkiye'ye gelsinler. Yani o yaylara çıksınlar yani.
O zaman ne diyorsun en son?
Yani buradan arkadaşlarıma herkese selam, selam veriyorum. Yani aynen.
Bizi takip etsinler.
Takip edin. Mükemmel kanal 10 numara.
Ve beğeni butonuna basın.
Aynen.
<laughs>
Ha, beğenin, abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Teşekkürler. <laughs>